Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde buyurmuştur ki, benden başkasına ibadet etmeyin. Benden başkasına inanmayın. Benden başkasına güvenmeyin. Sizlerin yaratıcısı benim demiştir. Rabbime şükürler olsun. Ve biz de bu doğrultular içerisinde Rabbimizin varlığına ve birliğine inanıyoruz. Çok şükür. Yine Yaradan Rabbimiz buyurmuştur ki Kur'an-ı Kerim'inde ananıza, babanıza, atanıza saygılı olun. Onlar sizleri küçük iken nasıl büyütmüş, nasıl sizlere bakmış ise sizler de anne ve babalarınıza yaşlılık döneminde, düşkünlük dönemlerinde, yorgun döneminde öyle bakın. Ve yine ashaplardan birisi Peygamber Efendimizin huzuruna gidip ey Allah'ın Resulü, ben yardım etmek istiyorum demiştir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki anaya yardım et, anaya yardım et, anaya yardım et demiştir. Ve tekrar ashab sormuştur. Ey Allah'ın Resulü, ben yardım etmek istiyorum. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki babana yardım et, babana yardım et. Rabbimiz müjde vermiştir. Atasına, gelmişine geçmişine yardımcı olan, onlara itaat eden, onlara yardımda bulunan, iyilikte bulunan, annesine ve babasına düşkün zamanında, yorgun zamanında, yaşlılık döneminde bakan bir evlat, sorgusuz, sualsiz cennetimde yeri var demiştir. Müjdesini vermiştir. Müjdesini vermiştir. Anasını sevmeyen, babasını sevmeyen cehennem azabından kurtulamaz demiştir. Yine bir gün Peygamber Efendimiz bir mezarın kenarından geçerken bir mezarda uğultular ve iniltiler duymakta. Mezarda yatan bir genç yapmış olduğu hatalardan dolayı imdat, imdat diyor, medet diyor, ana, ana diyor, hakkını helal eyle bana. Azaplar içerisinde. Çünkü geçmiş tarihte annesine ve babasına eziyet etmiştir. Rabbim de bunu cehennem azabıyla cezalandırmıştır. Ve bunu görmekte olan Peygamber Efendimiz, hissetmekte olan Peygamber Efendimiz o gencin anasını çağırmıştır. Ana, ana, oğlun azaplar içerisinde hakkını helal eyle demiştir. Ana ne kadar canı yanmışsa hakkını helal etmemiştir. Etmediği için de oğlu cehennemde azaplar çekmektedir. Ve anne hakkını helal etmiyor. Ne kadar canı yandıysa Peygamber Efendimiz annenin gözünün ucundan şöyle perdeyi sıyırıyor ve oğlunun cehennemdeki çektiği eziyetleri, çileleri görüyor. Ana, ana diyor, hakkını helal eyle bana. Ben diyor azaplar içerisindeyim ana, hakkını helal eyle bana. Ana yüreğidir, dayanamıyor. O azabı görüyor. Yine yüreği yufkadır, anadır ne de olsa. Helal ettim oğlum, helal ettim ben sana diyor. Anadır işte. Cennet anaların ayağının altında diye Peygamber Efendimiz boşa konuşmamıştır, söylememiştir bunu. Anne evladını bağışlıyor ve genç delikanlı yaptıklarından pişman ve üzgün bir şekilde cehennem azabından kurtarıyor. Ana ve baba ne kadar büyük bir zat. Ana yüreğe dayanmıyor, baba yüreğe dayanmıyor. Selam ve saygılar olsun arkadaşlar. Rabbim anasına, babasına iyilikler, yardımlarda bulunan kullardan nasip eylesin bizi. Sizleri sayıyorum, seviyorum. Selam ve saygılar olsun arkadaşlar. Rabbime emanet olun. Her zaman geldiğiniz yeri unutmayın ki gideceğiniz yerde rahat edesiniz. Hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet olun.